Bugün Türkiye'de Instagram'a erişim engellendi. Engellenme sebebi olarak da Hamas liderine Instagram tarafından uygulanan ambargo gösteriliyor. Yani e, Hamas lideriyle ilgili paylaşım yaptığınızda, Hamas liderini övdüğünüzde içerik kaldırılıyor ve hesabınız Instagram tarafından kapatılıyor. Öncelikle Instagram bunu yapma konusunda özgürdür. Platformun sahipleri platformun içeriğinde neyin paylaşılıp neyin paylaşılmayacağına kendileri karar verebilirler. Instagram bu şekilde karar almış ve işte Hamas lideriyle ilgili paylaşımlara platformunda izin vermeme kararı almış. Bu meşrudur. Instagram böyle bir karar alabilir. Peki insanlar boykot edebilir mi? İnsanlar tabii ki boykot edebilir. İnsanların da aynı şekilde iyi tamam sen böyle düşünüyorsan biz de senin platformunu kullanmayız o zaman. Zira bu kişi bizi temsil eden bir kişidir. Sen bunu yasaklıyorsan biz senin platformunu kullanmıyoruz deyip platformu silme hakları, platformu telefonlarından kaldırma hakları pek tabii vardır. Boykot zaten böyle bir şeydir. İşinize gelmeyen bir durumda, istemediğiniz bir durumda boykot edebilirsiniz, almayabilirsiniz, alışveriş yapmayabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz. Bu çok doğaldır. Boykotla dize getirirsiniz. Zira adam zarar edecek artık. Sen onu kullanmazsan kar amacı güden bir işletme senden kazandığı parayı kazanamayacak. Dolayısıyla boykot yoluyla geri adım attırabilirsin. Ama bunu devlet yapabilir mi? Devlet tüm vatandaşlarına bu boykota katılma zorunluluğu uygulayabilir mi? Yani bir platforma erişimi engelliyorsunuz ve seksen milyon insan bu boykota katılıyor. Yaptırım gücü çok yüksek olacaktır. Evet, fakat bu seksen milyon insanın içinde bu boykota katılmak istemeyenler olabilir. Dolayısıyla bu tür şeylerin devletler eliyle, otoriteler eliyle yaptırılması çok da bana göre doğru değildir. Ben bunu doğru bulmuyorum. Instagram'ın erişime açılması gerekiyor. Sivil toplum kuruluşlarını buradan boykota davet edebiliriz. Boykot üzerine çalışmaya davet edebiliriz. Hatta biz de destek verebiliriz bu boykota. Ama bu boykota katılmak istemeyen insanları zorlayamayız. Bugün bizimle aynı düşündüğü için iktidarı destekliyor olabiliriz. Ama yarın iktidar değişir de istemediğimiz bir şeyi bizi boykota zorlarsa o zaman da bizim canımız sıkılır arkadaşlar. Bu hassas bir mesele, sadece Müslümanlarla ilgili bir mesele. Filistin meselesi. Bugün Instagram'a boykot uygulayalım. Ben de destek veririm. Ben de boykot uygularım. Instagram'a karşı ben de çok öfkeliyim. Ama ben diğer insanların bu boykota zorlanmaması gerektiğini düşünüyorum. Bu tür kararları bırakalım bireyler kendileri alsınlar. Peki devlet bunu yapmasaydı boykot olur muydu? İnsanlar boykot uygular mıydı? Bana göre maalesef uygulamazlardı. Çok az bir grup bunu yapardı.
Ama bunun çözümü insanlara boykot dayatmak değildir. Bu, bu tür uygulamalarla insanların öfkesini, nefretini kazanırız. İnsanlara anlatmak istediğimiz şeyi doğru anlatamayız ve artık e, çok çirkinleşecek reaksiyonlar görmeye başlarız. Ki görüyoruz da. Birçok reaksiyon görüyoruz sosyal medyada. İşte Filistinlilerle ilgili çok alçakça, haince böyle şeyler yazanlar oluyor çocuklarla ilgili. Bu bir reaksiyondur aslında. Dayatma reaksiyonudur. Sen gidip Burger King'de yemek yiyen insanlara saldırır, dövmeye kalkarsan bu tür bir reaksiyonla karşılaşırsın. Bu yanlış bir uygulamadır. Otoriter bir tavırla insanları boykota zorlamak çok negatif sonuçlara sebep olur. Instagram'ın erişim engeli umarım kısa süre içerisinde kaldırılır, bu yanlıştan dönülür. Bu tür şeylere alışmamamız gerektiğini düşünüyorum.